Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher yok, Scary Stranger oynuyoruz.
Oho, karıştırdın Eylül.
Karıştırdım ama bu bölümde Scary Teacher da var tabii ki.
Var mı?
Evet, ikisi beraber.
Süper.
Şimdi biz onlara çok büyük bir şaka yapacağız. Çünkü onlar bize bir plan kurmuşlar. Bizi fare yapmak istiyorlar anne.
Bizi ikimizi.
Evet ve kendilerini de kedi yapıp bizi yiyecekler.
Ay inanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Biz onları fareye dönüştüreceğiz ve kedinin onları yemesini sağlayacağız. Hadi bakalım o zaman bölümümüze geçiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakalım nasıl bizim fare yapacaklar.
Sizce bu bölümde biz mi başarılı olacağız yoksa onlar mı?
Tabii ki de biz arkadaşlar, biz Eylül ve ben.
Anne bir elin nesi var?
İki elin sesi var demişler arkadaşlar ve başlıyoruz.
Evet, ne alaka onu da bilmiyorum.
Eylül bir şey söyleyeceğim yalnız.
<laughs>
Arkadaşlar burada tamam bizi fare yapacaklar ama büyü falan mı olacak yani burada?
Evet anne, bir sürü iksirlerdir, sihirlerdir.
Aa, başlayalım o zaman. Hemen başlayalım, çok merak ettim arkadaşlar.
Winx olacağız, şaka yaptım.
Yalnız Scary Stranger gördüğünüz gibi.
Bak bak, orada bir şey indiriyor, yanlışlıkla kafes yapıyor. Adamı kafese şey yapıyor arkadaşlar. Bu da diyor ki sen ne yapıyorsun be kadın diyor, bırak ben yapacağım diyor.
Aa.
Ve bunları laboratuvara götürüyor anne.
Aa. Aa.
Laboratuvara gittiler ve şimdi iksir yapacaklar.
Aa, inanmıyorum, evet.
Bak bak bizi fareye dönüştürecek, gelip kediye bizi yedirttirecek. Bunun planını yapıyor.
O nasıl bir kedi ya? O nasıl bir kedi Eylül?
Bak kediden tüy alıyor. Koyacak ki kendisi kedi olsun. Biz de fare yaptıktan sonra yiyecek bizi.
Anladım. Anladım Eylül. Arkadaşlar anladık değil mi? Yalnız bu Scary Stranger, Scary Teacher'la çok işbirliği yapmaya başladı bu aralar.
Evet. Şimdi arkadaşlar gidip bir iksir şeyine gidelim.
Wow.
Oradan bizden ne istiyor bunları fare yapmamız için?
İksir şeyine gidelim derken laboratuvarı mı kastediyorsun?
Aynen, iksir odası.
Aa, demek ki bunun da artık böyle Scary Teacher gibi laboratuvarlarını bulacağız, göreceğiz değil mi arkadaşlar?
Aa. Evet, bunun odası nerede anne?
Çatı katı mı var bunun da?
Bunun odası neredeydi?
Çatı katı mı Eylül?
Çıkı çıkı
Çıkı katı mı Eylül? Yok, çatı katı yok değil mi bunda?
çıkı. Ay,
Aa, orada arkadaşlar bizi gördü, gördü.
arkadaşlar bizi gördü ya. İlk baştan da görmezsin.
Daha fareye dönüştürmeden bizi halledecekler arkadaşlar ya. Eylül birazcık lütfen yani girelim.
Arkadaşlar ben bunun odasının nerede olduğunu hatırlamıyorum ama ya.
Eylül hala peşimizde. Stranger hala peşimizde arkadaşlar. Ve elinde şöyle bir gazete.
Hayır!
Aa, olamaz, yakalandık. Ne kadar çabuk.
Tamam, ben odasının nerede olduğunu unuttuğum için böyle oldu. Normalde olmazdı arkadaşlar.
Çok çabuk yakalandık ve bu niye yeşil bu arada Eylül? Bunun yüzü neden yeşil? Zombilerden kalma herhalde. Zombi bölümünü biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Olabilir arkadaşlar. Tabii ki.
Beni de zombi yapmıştı o zaman. Benim suratım da yeşil olmuştu değil mi Eylül?
Ya da Scary Teacher bunu zombi olarak seviyordur anne o da.
Aa, olabilir, böyle kal demiştir.
Böyle yakışıklı oluyorsun demiştir.
Evet evet, böyle kal demiştir ona. Böyle daha güzel, gözüme daha bir güzel, hoş gözüküyor.
Arkadaşlar size Scary Teacher böyle mi daha yakışıklı yoksa diğer türlü mü?
Scary Teacher değil, Scary Stranger. İkisi de Scary ya, böyle karıştırıyoruz artık arkadaşlar.
Anne sen beni düzelt ya.
<laughs> Siz anlayın işte arkadaşlar ne demek istediğimizi. Evet, o şu an götürüyor.
Anne neresiydi onun odası ya?
Vallahi Eylül sen bulamazsan ben hiç bulamam.
Ben odasını hatırlamıyorum. Birden bir hafıza kaybı yaşadım galiba.
Bak kalktı o, dışarı mı geliyor acaba Eylül? Bakalım bakalım, böyle geliyor.
Burası açılmıyor mu buradan?
Suratı yeşil ve böyle geliyor arkadaşlar.
İşler şöyle. Dikkat et, tamam mı Eylül? Scary Teacher piyasada yok.
Tamam dur. Ben bunun odasını hatırlarsam.
Arkadaşlar Scary Teacher hala yok ortalıkta. Demek son bölümde,
<gasps> Burası ama nasıl açacağım burayı?
son anda Scary Teacher ortaya çıkacak değil mi? Planlarını uygulamaya geçerken yani bizi yeme aşamasında.
Buranın yan odası. Arkadaşlar ama o aşağı geliyor.
Bul artık Eylül, bul artık.
Buldum, şurası.
Burası mı? Tamam.
Şurası ama buradan geçemiyorum.
İçeriden gidelim. Şuradan.
Ama o aşağıda.
Tamam, o dışarıya çıkar. Mutfak mı orası? Ben hiç göremiyorum şu an. Eylül kendi böyle oynuyor arkadaşlar.
Ay pardon. Heh, garajda.
Böyle ben...
Tamam anne, anne buldum anne.
Oğlum sessiz ol. Dışarıda. Evet arkadaşlar sessiz olun, sakin.
İniyoruz.
Herkes sakin bir şekilde. Wow, gördünüz mü laboratuvarı?
Burada bir kitap var bakın. Burada ne diyor? İlk önce karıncaları al diyor. Sonra yumurtaları al diyor.
Ne yumurtası? Pardon, yumurta ne?
Anne yumurta kimden çıkar anne?
Karıncadan mı?
Ejderhadan çıkar anne.
Aa, kız anlamadım. Dur, iyice karıştı. Hatlar birbirine karıştı. Ne oldu Eylül? Yumurtayı ben sonra...
Anne, anne, anne yardım et anne, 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 anne.
Yakalandık işte ya. Vallahi yakalayacak bizi. Kaç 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 kaç. Dışarı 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 dışarı. Oh, bence kurtulduk. Bu sefer kurtulduk arkadaşlar. Çok şükür bu sefer kurtulduk. Orada görüyor musunuz? Bize nasıl sinirlenmiş.
Ne yapıyorsun lan? Lan gelsene lan. Gel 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 gel.
Bir şey alabildi mi peki laboratuvardan?
Tamam. Alamadım anne, orada bakmamız gerekiyor sadece.
Ha, baktın anladın mı?
Anladım. Biz şimdi gidip bir karınca bulacağız, bir de yumurta bulacağız. Yumurta kimin yumurtası olur anne?
Karıncanın.
Anne karıncanın ne yumurtası olacak? Tavuğun yumurtası olur.
Ha, ama tavuk yok ki bu bölümde. Tavuk nereden çıktı?
Anne tavuk bulacağız işte.
Ha, <laughs> nereden bulacağız?
Karınca da bulacağız.
O zaman bahçede tavuk falan mı var? Çıkacak mı yer karşımıza? Ne bileyim arkadaşlar, yumurtayla tavuktan hiç bahsetmedin ki sen bu oyunun başında.
Ama anne tavuğun yumurtalarının yanından ayrılması için bir şey yapmamız gerekiyor.
Ne yapacağız? Tavuğun yumurtanın yanından, yumurtaların yanından ayrılması için ne yaparsınız arkadaşlar? Ne yaparız Eylül?
Dur göstereceğim.
Aa, bu ne? Tavuk zannettim onu.
Çok çok güzel bir arkadaşlar fikir var aklımda.
<laughs> Tamam var da o da dışarıda bak.
Ama ilk şunu almamız gerekiyor. Bir dakika.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar burada bir sugar var, yani şeker.
Yes, şeker. Tamam, şekeri aldık.
Şekerli karıncaları şey yapacağız.
Bunu anladım arkadaşlar. Evet, karıncalar şekeri, tatlı şeyleri çok severler değil mi? Böyle piknik yaparsınız hemen karıncalar tı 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 gelirler.
Evet. Ve burada ne var anne? Anne burada ne var görebiliyor musun?
Nerede? Bakayım.
Şurada.
Orada tavuk var ve yumurtası.
Ama yumurtanın yanından ayrılmıyor.
Buldum.
Biz bu yüzden yukarıya çıkmamız gerek.
Aa.
Yukarıdan ne alacağız biliyor musun anne?
Biz o yumurtaları oradan almaya kalkacağız. Tavuklar bizi... <laughs>
Evet işte o yüzden.
Evet, küçükken benim üzerime bir sürü tavuk saldırmıştı biliyor musunuz arkadaşlar? Buralarım hep böyle, böyle, babaannem yanımdaydı.
Ay bu burada.
Evet arkadaşlar, o yüzden birazcık tavuklardan ve horozlardan korkuyorum ben.
Bu burada, bu burada, bu burada. Arkadaşlar bu Scary Stranger bizim yerimizi bırakmıyor.
Bizim peşimizi bırakmıyor diyecekti arkadaşlar. Olsun, ben düzelteyim. Bizim yerimizi bırak. Yukarıdan ne alacağız peki Eylül bu arada? Evet, onu anlatıyordun.
Ha yukarıdan da tavuk alacağız.
Tavuk. Bir dakika. Tavuk mu? Gerçekten mi?
Hayır, oyuncak tavuk.
Ha, onu kandıracağız. Aşık mı edeceğiz onu tavuğa?
Evet!
Tavuk tavuğa mı aşık olur, tavuk horoza mı aşık olur?
Neyse ne işte.
<laughs> O zaman horoz alacağız. Bir tane.
Ayı mı alsak yoksa buradaki horozu mu?
Ay o değil ya. Horoz horoz, bu horoz işte, bak bunu alacağız işte.
Tamam horoz.
Horoz. Şimdi
Şimdi aşağı inmemiz gerekiyor.
horozu götüreceğiz.
Arka.
Tavuğun önüne bir yere koyacağız değil mi? Ya da görebileceği bir yere.
Ay düştük.
Öyle mi yaptı seni?
Aynen öyle.
Tavuk da horoza aşık olacak.
Arkadaşlar annem çok akıllı.
Onun peşinden gidecek, biz de yumurtaları alacağız.
Annem aşırı akıllı.
Evet, çok akıllıyım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim iltifatlarınız için. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Öpeyim.
Evet, devam edelim biz.
Korona.
Ya öyle olur işte. Ananla uğraşırsan öyle olur. Evet arkadaşlar şimdi
Ay anne ne yapıyorsun?
<laughs> korkutuyorum Eylül'ü arkadaşlar. Evet şimdi İçeri mi girdi?
Ha içeriye girdi.
Bravo. Tavuk neredeydi? Şu şeyin kiler gibi bir şey var. Oradaydı.
Şurada.
Evet. Aa bakın. Tavuk da horoz da çok yakışıklıymış yalnız. Tavuk tam böyle aşık olacak bir tip değil mi?
Dur.
Tavuğun böyle aşık olacağı bir tip. İki tane de yumurta mı var orada?
Bak bak.
Aa bakayım. Hah hadi gitme. Oo, aa uça uça gitti. Ay kalpleri görüyor musunuz? Evet aşık oldu. Çabuk çabuk sahte olduğunu anlamadan hemen bizim yumurtaları almamız lazım.
Tam burada hadi.
Hadi çabuk ya. Vallahi anlayacak. Çabuk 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 çabuk. Oo hepsini mi alıyoruz Eylül?
Bir tanesini almamız gerek.
Aa bir tane. Ben hepsini alacağız zannettim.
Yeter, bir tanesini almamız. Şimdi arkadaşlar buradan da karınca yuvasını görüyor musunuz?
Bravo. Evet görüyoruz.
Şimdi tık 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 gidiyorlar, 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 gittiler ve bunu alıyoruz.
Şekerleri ne yaptık?
Nereye gidiyoruz anne?
Bilmiyorum vallahi orayı bilmiyorum Eylül. Nereye gidiyoruz?
Anne sus ya.
Şeye mi, laboratuvara mı?
Hayır, bunun odasına gidiyoruz.
Ha bunun odasına gidiyoruz Scary Stranger'ın. O da içeride yalnız Eylül, dikkat et.
Evet, odasının yan odasında.
Ay nerede acaba? Ay dikkat et Eylül'cüm, bizi yakalamasın bu sefer.
Arkadaşlar.
Bu kadar malzeme toplamışız, yakalanmayalım. Ay nerede o ya?
Ay attım.
Ay dışarı çıktı.
Attım, yere attım yanlış.
Attın da o dışarı çıktı, merak etme. Dışarıya çıktı Eylül.
Yanlışlıkla yere atmışım.
Laboratuvara geldik işte, ne odasına gidecektik?
Anne bir dur işte, odasına geldik. Odasının altında laboratuvar yok mu?
Ha yumurtayı attık. İksirin içine, arkada kazanın içine değil mi? Yumurtayı attık içine, sonra o dışarıda Eylül, dışarıda.
Ha tamam, kaçıyoruz.
Oldu mu kız?
Arkadaşlar kaç.
Dararanda. Şimdi Scary Teacher da piyasaya çıkacak arkadaşlar herhalde. Onu bekliyorum bak.
Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor ama hıp hızlı kaçmamız gerekiyor.
Onun gelmesi lazım Scary Teacher. Onu özellikle bekliyorum. Bakalım. Doğru yaptın mı Eylül ya Allah aşkına ya.
Doğru yaptım anne. Vallahi doğru yaptım.
Ay.
Billahi doğru yaptım.
Neydi o ya, tavuklar, horozlar, birbirine aşık olanlar falanlar filan. Evet arkadaşlar bakalım. Getir Eylül getir.
Neydi? Neydi anne?
Neydi?
Bir şey vardı. Bir şeyler bir şeyler peşinden neydi?
Ne? Neydi? Vallahi bilmiyorum ne dediğini anlamadım Eylül'cüm.
Ah.
Anlasaydım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Tamam neyse öyle.
Aa geldi Scary Teacher. Canım benim, o da gel. Evet için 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 için. Oh!
Bak bak <laughs> oluyor.
Değişim. Değişim başladı arkadaşlar ve küçülüyorlar.
Aa, küçülün. Fare oldular.
Fare iki tane. Ay Scary Teacher farenin saçları, Scary Teacher'ın saçları. <laughs> Kedi kendilerini yiyecek. Yeah!
Ye, ye, ye.
<laughs> Saldır! Saldır kedi saldır. Vallahi var ya süper oldu ya. Aferin Eylül, çak. Vallahi Eylül süperdin bu oyunda. Bravo, tebrik ediyoruz arkadaşlar Eylül'ü.
Ben yaptım Eylül.
Evet arkadaşlar, fareye dönüştürdü onları Eylül ve kendi kedileri gitti onları yedi. Yani ne oluyor bu?
Arkadaşlar eğer...
Atasözünü söyleyelim Eylül. Neymiş atasözümüz? Kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştüler arkadaşlar, değil mi? <laughs> Çok güzel oldu vallahi. Evet.
Evet arkadaşlar neyse, eğer intikamımı güzel aldığımı düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın ve bunun gibi bir sürü videomuz var, onları da izlemek istiyorsanız, devamlarını da izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Bunların da yeni bölümleri var. Bir iki tane daha var. Evet evet.
Yorumlara da güzel şeyler yazarsanız hepinize kalp atıyorum, yorum yazıyorum. Öpüyorum.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.